İçin önemli olan bir nokta var. Cem Garipoğlu davasında Münevver Karabulut'u savunan avukatın söyledikleri benim için önemli. Bakın, bunları ben söylemiyorum. Fatih Altaylı'nın programında koskoca bir avukat söylüyor. Ve ne dediğine birazdan gireceğim. Burada meselenin şifresini görmemiz mümkün zaten. Kendisini de göstereyim. Bakın burada var. Hemen gösteriyorum. Şimdi bu avukatın söylediklerini dinleyelim. Ben de size yansıtayım. Ali Bey hep beraber karar vereceğiz birazdan.
4-5 yıllık bir Cumhuriyet Savcısı ve ben çok üzülmüştüm dedi.
Bakın burası çok önemli bir nokta. 4-5 yıllık bir Cumhuriyet Savcısıydı dediği kişi, Münevver Karabulut cinayetine bakan kişi.
Göre 4-5 yıllık bir Cumhuriyet Savcısı ve ben çok üzülmüştüm dedi. Hani kardeşim kadar seviyorum. Sarıldı, ağladı. Nagihan Hanım da ağladı. Sonra dosyayı açtı bize. Dedi ki normalde bu bir intihar olayı olduğu için adli vaka değil otopsi de yapılmaz. Ama dedi çok hassas olduğu için Başsavcı Bey
Şimdi bak burası o kadar önemli ki normalde bu intihar vakası olduğu için adli vaka değil otopsi de yapılmaz demiş. Kim demiş bunu? 3-4 senelik bir savcı demiş. Bir daha dinleteyim mi? Bak burası çok önemli. Bir daha dinleteyim.
normalde bu bir otopsi de yapılmaz. Ama dedi çok hassas olduğu için Başsavcı Bey talimat verdi. Ben dedi koğuşun içini çektim. Hemen olay
Otopsi yapmamışlar. Adli vaka kabul edilmemiş ve otopsi yapılmamış ama kanunlara aykırı olarak Cem Garipoğlu'nun fotoğrafları çekilmiş güya. Yani o bölgede fotoğraf çekilmiş, ölüm fotoğrafları çekilmiş. Bakın bir intihar şüphesi var.
Ama bir saniye, bir saniye, otopsi yapıldığı söyleniyordu.
Yani bunu bakın avukatı ne demiş? Bakın bir daha söylüyorum.
Tekrar dinletir misin?
Otopsi.
Tekrar dinlet.
Evet.
Nagihan Hanım da ağladı. Sonra dosyayı açtı bize. Dedi ki normalde bu bir intihar olayı olduğu için adli vaka değil otopsi de yapılmaz. Ama dedi çok hassas olduğu için Başsavcı Bey talimat verdi. Ben dedi koğuşun içini çektim. Hemen olay
Koğuşun içini çekmişler sadece.
Yani aslında otopsi dedikleri bir fotoğraf, koğuşluk.
Yok öyle bir şey Ali Bey. Ya uyduruyorlar. Böyle bir şey yok. Tamamen uydurma, tamamen algı. Bunu avukat kendisi ifade ediyor.
O görüntüleri nereden? O zaman düzmece Cem Garipoğlu'nu alıp şey mi yaptılar? Düzmece fotoğraflar mı çektiler?
O zaman tabii bu ihtimal artmış oluyor. Yani düşünsenize birisi koğuşunda intihar ediyor ve diyorsunuz ki ya hiçbir şüphe yok. Dolayısıyla biz otopsi yapmayacağız.
Gömün gitsin.
Evet, gömün gitsin diyorsunuz.
Gömün gitsin. Ama biz
Böyle bir şey olabilir mi Ali Bey?
yine filmlerden ve dizilerden hatırlıyoruz. İnsanları belirli bir süre şey yapabiliyorsunuz. Nefes almadan cezaevinden çıkarabilecek ya da herhangi bir yerden çıkarabilecek ölü gösterebiliyorsunuz. Daha sonra bir iğneyle yeniden canlandırabiliyorsunuz.
Yani bir de çok güzel söylediniz. Böyle çıkarılmış olabilir.
Ayrıca avukatın bunu sorgulamamış olması da bana enteresan geldi. Münevver Karabulut'un avukatı.
O zaman niye gündeme getirmemiş bu avukat bunu hiç gündeme? Şimdi gündeme getiriyorlar.
<chuckles> Bilemiyorum, bakın bunu da o kadar rahat.
Hatta daha ileri gideyim. Eğer o otopsi raporları, videoları, görüntüleri, fotoğrafları diye yayınlanan olduğunda bu cümleleri bu avukat bey niye gündeme getirmedi?
İşte onu avukat beye sormak gerekiyor. Onu avukat beye sormak lazım.
İlginç.
Devam ediyor avukat bey. Bakın gösteriyorum.
Yerine gider gitmez çektim. O görüntüleri gösterdi, fotoğrafları gösterdi, anne babaya da gösterdi. Çektim dedi. Onunla da yetinmedim. Bu tartışmaların yaşanabileceğinden bahisle, bu kadar da kamuoyuna mal olmuş bir dosya, tırnaklarından örnek aldım.
DNA örneği.
DNA örneği. Aileden de aldım, Garipoğlu ailesi ve bunlarla ilgili bir eşleştirme yaptım. Buyurun bu da rapor dedi. Fotoğrafları, görüntüleri de gösterdi. Yani
Bakın Ali Bey,
Ulan adam cezaevinde ölmüş, intihar etmiş, tırnaklarından şey alıyor. Niye alıyorsun ki? Zaten ölmüş ya, sen görüyorsun ya.
yangından bakın yangından mal kaçırmak buna denir. Bakın şimdi normal şartlarda asla siz izin almadan, gerekli izinleri sağlamadan o parmaklardan, tırnaklardan DNA örneği alamazsınız. İkincisi zaten bunun mevzuata aykırı olduğunu savcı hanım kendi söylemiş. Yani sizin içiniz teskin olsun. Bu tartışmaların başlayacağını bildiğim için ben iyi niyetle otopsi yapılamasa bile ne yapacağım? Efendim tırnaklardan örnek alacağım. Bu örneği eşleştireceğim. Onun Cem Garipoğlu'na ait olduğunu size göstereceğim. Yeter ki kalbiniz mutmain olsun, tatmin olsun. Ardından da fotoğraflarını çekeceğim. Ama yapamayacağım bir tek bir şey var. Otopsi yapamayacağım. Çünkü otopside ister istemez kesmek, biçmek zorunda kalacağız. O yüzden Garipoğlu'na zarar verir. <chuckles> Pardon. O ölüydü değil mi? <chuckles> Ölüydü o. Tamam. O yüzden bu hoş olmayabilir. Yani bu iş buraya gidiyor. Devam ediyorum. Bakın son olarak. Bakın. Devam edelim.
tırnaklarından örnek aldım.
DNA örneği.
DNA örneği. Aileden de aldım, Garipoğlu ailesi ve bunlarla ilgili bir eşleştirme yaptım. Buyurun bu da rapor dedi. Fotoğrafları, görüntüleri de gösterdi. Yani ölen Cem Garipoğlu bizim tespitlerimize göre kesin ve net dedi. Fotoğraf ve kayıtları gösterdi, raporu da gösterdi. Anne baba da gördü. Odadaydı. Dışarı çıktık Silivri Adliyesi'nin önünde. Onlar da vefat eden Cem Garipoğlu'ymuş. Buna kanaat getirdik diye açıklama yaptılar.
Dediler. Evet, hatırlıyorum.
Hatırlıyorsunuz. Dediğine göre 4-5 yıllık bir
Tamam.
Ben şimdi başka bir yere gitsem aile de ikna edilmiş olabilir mi diye sorayım o zaman.
Tabii bu Şimdi aile nasıl ikna edildi? Bu fotoğraflarla, bu görüntülerle. Ekstradan aileye para
Yo, ben yine de şey derdim, kardeşim otopsi yapın diye sorardım.
Tamam. Niye sormadı o zaman aile? Çünkü avukat diyor ki, bakın savcı hanım dedi ki otopsi yapılmaz.
İkna oldu.
Ben de size iletiyorum. Otopsi yapmak maalesef mümkün derseniz aileye, ailenin bu konuda bir bilgisi yoksa, bu profesyonel avukata
Avukat Bey ne işe yarıyor?
Tabii bu profesyonel avukat bey de bunu tasdik ediyor, tescil ediyor. Diyor ki
Fatih Altaylı'nın orada o soruyu ona sorması gerekmiyor mu? Sen niye itiraz etmedin diye sorması. Aileye sen niye?
Sormuyor işte. Evet, niye itiraz etmedin? Neden otopsi alınmadı kardeşim? Böyle ciddi bir vakada.
Hatta daha ileri gidiyorum. Otopsi fotoğrafları diye kamuoyuna duyurulduğunda neden itiraz etmedin, bu bir otopsi değildir diye. O bir sadece cezaevindeyken fotoğraftır sadece, intihar ettiği o serilmiş ortaya o fotoğraftır, otopsi fotoğrafı değildir diye bildiği halde neden itiraz etmemiş?
Evet, bunu itiraz et. İşte bakın diyor ki.
Ve şimdi ilginci, şimdi mezarın açılmasıyla ilgili niye müdahale edildi? O zaman yapılmayan bugün neden yapılıyor? Bu sadece